Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz takvim üzerinde günün, ayın ve yılın belirtilmesi. Sevgili çocuklarım, takvim günü, ayı ve yılı gösterir. bir Eylül iki bin altı, dokuz Ocak iki bin yedi gibi. Bakın buradaki bir Eylül iki bin altıyı inceleyelim. Baştaki bir rakamı Eylül ayının hangi gün olduğunu, Eylül ayının kaçında olduğunu gösterir. Ortadaki ise hangi ayda olduğumuzu, en sağdaki ise hangi yılda olduğumuzu gösteriyor. Yani Eylül ayının birinci günü yılımızda iki bin altı. Çocuklar, bazen tarihler bu şekilde de yazılabiliyor. on dört on bir bin dokuz yüz yetmiş üç. Buradaki ilk baştaki sayı günü, ortadaki sayımız yine ayı, en sağdaki sayımız ise yılı gösteriyor. Çocuklar, aya baktığımız zaman on birinci ay diyor. Ayların isimlerini hatırlıyor muyuz? Hep birlikte tekrar sayalım. Bir yılda kaç ay vardı? Evet, on iki ay vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Çocuklar, on birinci ayımız hangi aymış? Hemen bakalım. on birinci ayımız Kasım ayıymış. O zaman tarihimiz nasıl oluyor? Kasım ayının, yani on birinci ayın on dördü. Kasım ayının on dördüncü günü. Yılımızda bin dokuz yüz yetmiş üç. Yine bir örnek daha görelim. yirmi beş on bin dokuz yüz doksan sekiz. İlk baştaki sayımız neyi gösteriyordu bize? Günü. Günümüz hangi günmüş? yirmi beşinci gün. Ortadaki sayımız neyi gösteriyordu? Ayı. Evet, onuncu ay hangi aydı çocuklar? Hemen bakalım. onuncu ayımız Ekim. Ekim'in yirmi beşinci günü. Yılımız bin dokuz yüz doksan sekiz. Çocuklar, bazı aylarımız otuz gün, bazı aylarımız otuz bir gün çeker. Takvim konusunda bazı bilgiler vardır. Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hatta ezberlememiz gerekiyor. Bir yılda on iki ay vardır. Bir yılda dört mevsim vardır. Evet, bir yılda on iki ay var demiştik ama ayları sayalım mı bir daha? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yılda dört mevsim vardır. Mevsimlerimizi sayalım. Neydi mevsimlerimiz? Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Bir yılda üç yüz altmış beş gün vardır. Bir yılda elli iki hafta vardır.
Bilmemiz gereken diğer bir konuda bir haftada kaç gün oldu? Çocuklar, bir haftada kaç gün vardı? Evet, yedi gün vardır bir haftada. Sayalım mı günlerimizi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içi olan günlerimizdir. Cumartesi ve pazar hafta sonu yani tatil günleri de diyebiliriz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.